Merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle üslü sayılarla ilgili çıkmış sorular çözeceğiz. Öncelikle kaleminizi, kağıdınızı lütfen alın. Benimle beraber not alın. İlk sorumuza bakıyoruz. Eksi bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti demiş. Eksi bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti. Eksi üçü görünce biz ne yapıyorduk? Direkt kesiri ters çeviriyoruz. Eksi iki bölü birin üçüncü kuvveti. Şu eksiden kurtuluyoruz. Tamam, devam edelim. Çarpı demiş. Eksi. Burada zaten üstüm normal pozitif bir sayı. üç çarpı. Burada yine bir bölü üçün eksi üçüncü kuvveti demiş. Tekrar ters çeviriyorum o zaman. Eksiden kurtuluyorum. üç bölü birin üçüncü kuvveti. Buraya yazıyorum. üç bölü birin üçüncü kuvveti. Şimdi çarpma işleminde bakıyorum. Üstler aynı. Hepsi pozitif bir şekilde üç oldu. Ben bunları bir parantezle toplayabilirim. Eksi iki çarpı eksi iki bölü üç çarpı üç. Parantezimi kapatıyorum. Üçüncü kuvveti. Üçler birbirini götürdü. Eksi iki çarpı eksi ikiden dört üstü üç geldi. dört üstü üç neye eşit? dört çarpı dört çarpı dört. on altı çarpı dörtten ne buluyorum? altmış dört. Cevabımız D şıkkıymış. Geçiyoruz ikinci soruya. bir bölü üç artı bir bölü dördün. Önce parantez için yapıyorum. bir bölü üç artı bir bölü dört ne yapıyoruz? Paydaları eşitliyoruz. Eşittir. dört bölü on iki artı üç bölü on iki eşittir yedi bölü on iki. Parantez içini yaptım. yedi bölü on ikinin eksi birinci üstünü soruyor. Eksiği görünce ne yapıyordum? Direkt ters çeviriyorum. on iki bölü yedi. Birinci kuvveti zaten hepsinde aynı geliyor. on iki bölü yediye eşittir diyor. Yani C şıkkı. Geçelim üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi altmış dört doğal sayısının üslü sayı olarak yazılışlarından biri değildir demiş. A şıkkına bakıyorum. iki üzeri altı. Üst altı olunca biz ne yapıyoruz? altı tane iki yan yana çarpıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Ne dedik? dört, iki kere iki, dört, dört. Buradan dört kere dört, on altı. on altı kere dört, altmış dört. A'dan geldi. B'ye bakıyorum. dört üstü üç. dört üstü üç ne demek?
üç tane dördün yan yana çarpımı. dört kere dört on altı kere dört. Buradan da altmış dört geldi. C'ye bakıyorum. altı üssü üç. altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı çarpı altı. Buradan iki yüz on altı geldi. Yani C şıkkı değil. Yine D'ye bakalım. sekizin karesi sekiz çarpı sekiz. Buradan zaten altmış dört geldiğini biliyoruz. Geçelim. on üzeri eksi üç çarpı on üzeri iki. Tamam, şimdi çarpım durumundaysa tabanlar aynı. Ne yapıyorum? Önce şu kısmı bir yapayım. on üzeri üç çarpı on üzeri iki bölü on üzeri eksi yedi çarpı on üzeri sıfır eşittir. Tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. on üzeri eksi üç artı iki diyorum. Bölü. Yine tabanlar aynı. Üstleri topluyorum. Eksi yedi ile sıfır toplayınca zaten eksi yedi eşittir. on üzeri eksi bir bölü on üzeri eksi yedi oldu. on üzeri eksi bir. Şimdi altta on üzeri eksi yedi yukarı nasıl geçiriyoruz? Eksi negatif sayım her zaman yukarı pozitif olarak geçiyordu. Eşittir buradan on üzeri altı. Şimdi şurayı on üzeri altı olarak bulduk. Şimdi şuraya bakıyoruz. on üzeri beş çarpı on üzeri eksi bir bölü on üzeri eksi dört eşittir. Tabanlar aynıysa üstleri topluyorum. beş eksi bir daha dört bölü on üzeri eksi dört eşittir. Buradan eksi dördü yukarıya pozitif olarak atacağım. on üzeri dört artı eksi pozitif oldu artı dört on üzeri sekize eşitmiş. Burası da on üzeri sekiz bulduk. Şimdi on üzeri altı bölü bir bölme işlemini ters çeviriyorum. Buradaki on üzeri sekiz ters çeviriyorum. bir bölü on üzeri sekiz eşittir bir bölü yüz. on üzeri altı eksi şu pozitif yine eksi sekiz oldu. on üzeri eksi iki olarak bulduk. Bu da ne eşit? sıfır virgül sıfır bir. Cevabımız A'ymış. Ee, şimdi böyle sorularda A çarpı on üzeri eksi beş. Eksi beş ne demek? Yani şu virgülden sonra beş tane gelmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha geldiyse ben buraya bir sıfır daha atıyorum. doksan. A eşittir o zaman doksan.
Şimdi diğerine bakıyorum. sıfır virgül. Ee, burada bize zaten kaça kadar geldiğini söylemiş. üçe kadar. O zaman sayıyorum. üçe kadar gelmem için ne kadar? bir, iki, üç, dört, beş. Yani B'm benim o zaman eksi beş. Bize neyi sormuş? A'yı ve B'yi bulduk. Eksi B çarpı on üzeri A. Şimdi B eksi beşti. Bunun da başında tekrar eksi beş var. Eksi ile eksiyi çarpınca artı beş çarpı on üzeri A'm doksandı. on üzeri doksan. Bize basamak sayısını sormuş. Bu neye eşit? beş. beşten sonra on üzeri doksan olduğu için doksan tane burada sıfırım var. doksan burada var. Bir de başında birim var. doksan artı birden doksan bir basamaklı sayı olduğunu görüyoruz. Evet. Şimdi aa, önce üstüne bakıyoruz böyle sorularda. altı yüz yirmi beş bölü virgülden sonra iki tane rakam olduğu için yüz diyorum. Çarpı on üzeri eksi üç ise şu eksi üçten kurtulmak için ne yapıyorduk? bir bölü on üzeri artı üç oluyordu burası. Eşittir. altı yüz yirmi beşi ben üslü bir sayı olarak ifade etmek istersem beşin kaçıncı kuvvetiydi? beşin ikinci kuvveti yirmi beş, üçüncü kuvveti yüz yirmi beş, dördüncü kuvveti altı yüz yirmi beş. O zaman beş üstü dört olarak yazabilirim. Bölü iki tane sıfır varsa onun karesi çarpı bir bölü onun üçüncü kuvveti eşittir. beş üstü dört bölü on üstü beş. Şimdi üst kısmı buldum. Şurayı bulduk. Aşağı kısma bakıyorum. iki virgül beş yirmi beş bölü bir tane sıfır olduğu için on. yirmi beş bölü on karesini soruyor bize. Çarpı bir bölü onun dördüncü kuvveti eşittir diyorum. yirmi beş, yirmi beşi ben üslü ifadelerde beşin karesi şeklinde yazabilir miyim? beşin karesi bölü onun ikinci kuvvetini alıyorum. beşin dördüncü kuvveti bölü onun karesi çarpı, şurayı hallettim. Şimdi devam ediyorum. bir bölü onun dördüncü kuvveti demiş. birin dördüncü kuvveti yine birdir zaten. Bölü onun dördüncü kuvveti eşittir. beş üstü dört ile biri çarpıyorum. Yine beş üstü dört bölü on üzeri iki ile on üzeri dördü çarpıyorum. Tabanları aynıysa ne yapıyoruz? Üstleri topluyoruz. on üstü altı. Şurası da alt kısmımızı bulduk. Şimdi beş üstü dört bölü on üstü beşi buna bölüyorum. Bölerken ne yapıyorduk? Ters çeviriyoruz. Çarpı on üstü altı bölü beş üstü dört. Bu beş üstü dörtler birbirlerini götürdü. Eşittir diyorum şuraya. on üstü altı bölü on üstü beş eşittir on üstü altı. Bu beş yukarıya nasıl geliyordu? Eksi beş olarak eşittir on üstü bir. Yani cevabımız olmuş Ceyhan. Evet, diğer sorumuza geçelim. altı tane beşin çarpımının beş tane beşin toplamına bölümü kaçtır? altı tane beşi sırayla yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çarpım durumunda bölü beş tane beşin toplamını söylemiş. iki, üç, dört, beş. Bize bunu soruyor. Şimdi şu zaten biz üslü sayılardan bunu biliyoruz. Bu ne demek? beş üstü altı. altı tane beşin çarpımı beş üstü altı demek. Bölü. Burada beş tane beşi çarpmış. Ben bunu beş çarpı beş diyebilirim kısaca. Eşittir. beş çarpı beşi beşin karesi şeklinde yazabilirim. Şimdi geriye artık bir şey kalmadı. beş üstü altı. Bu ikiyi tekrar eksi iki olarak yukarı atıyorum. Eşittir. beş üstü dörtmüş. Cevabımız Bursa. Ee, eksi üç bölü onun parantez içinde üçüncü kuvvetini sormuş. Ee, şimdi böyle iki türlü çözebiliriz böyle soruları. Öncelikle üç tane direkt bunu yazabiliriz. Eksi üç bölü on çarpı eksi üç bölü on çarpı eksi üç bölü on eşittir. Şu ikisi nereden gelecek? Eksi üç ile eksi üçü çarp artı dokuz bölü yüz çarpı tekrar bunu eksi üç bölü on ile çarpıyorum. Eksi yirmi yedi bölü bin. Böyle çarpabiliriz. Ya da direkt hiç tek tek uğraşmayıp üçün eksi zaten duruyor. üçün üçüncü kuvveti, onun üçüncü kuvveti çift e, çift olsaydı parantez içinde her zaman pozitif çıkardı. Bunu biliyoruz ama tekse yine tek e, negatif çıkacak. E, üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi bölü bin deyip buradan da çözebilirsiniz. Cevabımız Denizli'ymiş. iki üzeri sekiz tane elma sekiz kişi tarafından eşit sayıda paylaşıldığında her bir kişiye kaç elma düşer? sekiz kişi tarafından paylaşılıyorsa ne yapacağız? iki üzeri sekiz bölü sekiz diyeceğim. Peki üslü ifadelerde ben sekizi nasıl yazabilirim? iki üstü üç şeklinde. Bu da eşittir. iki üstü sekiz çarpı pozitifse yukarıya tam tersi negatif olarak atıyorum. Yani şimdi tabanlar aynı oldu. iki üzeri sekiz eksi üç eşittir iki üstü beşmiş cevabı. Deniz.
Evet, sekiz üssü dört çarpı dördün karesi bölü iki üzeri sekiz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi burada hepsi ikinin bir kuvveti. O yüzden ben hepsini ikinin üssü cinsinden yazabilirim. sekiz yerine ikinin üçüncü kuvvetinin dördünü istemiş. iki, dört yerine ikinin karesinin ikinci kuvveti bölü ikinin sekizinci kuvveti diyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz? üç ile dördü çarpıyoruz. iki üzeri on iki çarpı iki ile ikiyi çarpıyorum. iki üzeri dört bölü iki üzeri sekiz eşittir. Yukarıda tabanlar iki iki aynıysa üstleri ne yapıyoruz? Topluyoruz. iki üssü on altı bölü iki üssü sekiz. iki üzeri on altı aşağıdaki pozitif değerim yukarı nasıl gelecek? Eksi sekiz diye. iki üssü eksi sekiz. Buradan ne yapıyor? iki üzeri sekize eşitmiş. Yani cevap Bursa. Bir kenarının uzunluğu iki üssü üç santim olan dört tane kare ile yukarıdaki gibi bir kare oluşturuluyor. Oluşturulan bu karenin çevresinin uzunluğu kaç santimetre demiş. Şimdi bize sadece şuranın iki üssü üç olduğunu söylemiş. Bundan kaç tane olduğuna bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çevre demek zaten hepsi demek. Yani iki üssü üç çarpı sekiz benim çevrem değil mi? sekiz. Ben sekizi üssü olarak nasıl yazdım biliyorum. ikinin üçüncü kuvveti. Şimdi ne oldu? Tabanlar aynı. Üstleri topluyorum. iki üstü altı. Cevap Adana. yedi üssü eksi bir artı yedi üssü sıfır artı yedi üssü bir işleminin sonucu kaçtır demiş. Eksi biri görünce ben direkt ne yapıyorum? bir bölü yedi üssü bir. Şuradaki eksiden kurtulmak için hemen bir bölü yedi üssü bir yazıyorum. Artı yedi üssü sıfır. Üslü ifadelerde yedi üssü sıfır, bin üssü sıfır, beş yüz yetmiş beş üssü sıfır. Bunların hepsi üssü sıfırsa neye eşit? bire. yedi üssü sıfır eşit. yedi üssü sıfır yerine bir yazıyorum. Artı yedi üssü bir zaten yediye eşit. Bunları ne yapacağım? Artık kesir. Bunların paydalarına bir veriyorum. yedi ile genişletiyorum. Normal kesir işlemi yapıyoruz artık. bir bölü yedi o zaten vardı. Artı. Burayı yedi ile genişlettim. yedi bölü yedi artı yedi kere yedi kırk dokuz bölü yedi eşittir. Üstleri topluyorum. kırk dokuz bir daha elli. elli yedi bölü yedi. Cevabımız Denizli'ymiş.
on iki üssü beş bölü on iki üzeri eksi üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tamam, bunu zaten biliyoruz artık. on iki üzeri beş bölü on iki üzeri eksi üç. Şunun yukarıya nasıl çıktığını biliyoruz değil mi? Artık eksi ise yukarısı pozitif olarak yukarıya gelecek. on iki üssü beş zaten duruyor. on iki eksi üç ise artı üç olarak yukarı geliyor. Tamam, tabanlar şimdi zaten aynı. Üstleri sadece toplayacağım. beş ile üç topluyorum. on iki üssü sekizmiş. iki üssü eksi üç sayısı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Eksiyi görünce direkt ne yapıyorum? bir bölü eksiden kurtuluyorum. bir bölü burası artık pozitif oldu. iki üssü üç. iki üssü üç ne demek? Burada üç tane ikinin çarpımı. bir bölü iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, bir bölü sekiz. Cevabımız Bursa. Ee, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi? Kaç tane olduğuna bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bir bölü onun. Yani bir bölü on üzeri yedi. yedi tane bir bölü onun çarpımı ne demek? bir bölü on üssü yedi. Eşittir diyorum. bir, birin yedinci kuvveti bölü onun yedinci kuvveti. birin yedinci kuvveti zaten birdir. onun yedinci kuvveti bu paydadaysa üssüm yukarıya nasıl gelecek? on üssü eksi yedi. Sadece ne dedik? Eksi ise artı, artı ise eksi olarak geçecek. Yani eşittir. bir ile çarpınca zaten bir şey değişmiyor. on üssü eksi yediye eşitmiş. dört üssü dört çarpı on iki üssü üç bölü altı üssü üç çarpı iki üzeri sekiz işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi benim burada direkt dikkatimi altı üssü üç ve on iki üssü üç. Ben bu on iki üssü üçü altı üssü üç çarpı iki üssü üç şeklinde yazabilir miyim? Yazarsam bu altı üssü üçler birbirini götürecek, benim işime gelecek. Eğer üsler aynıysa tabanları çarpım durumunda on ikiyi veriyorsa biz bu işlemi yapabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bunun yerine direkt bunu yazalım. Peki burada dört yerine dört üssü dört yerine dördü ikinin karesi çarpı dört şeklinde de yazabilirim. Yani şurası iki ile dördü çarpım iki üssü sekiz oldu. Çarpı on iki üssü üç yerine şunu yazıyorum. altı üssü üç çarpı iki üssü üç bölü altı üssü üç iki üssü sekiz. altı üssü üçler ne yaptı? Birbirini götürdü. iki üssü sekizler de birbirini götürmüş. Burada sadece iki üssü üç kaldı. Cevabımız.
Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu iki üssü otuzdur demiş. Tek tek yapalım. A'ya bakıyorum. Tabanlar aynı. Üstleri topluyoruz. iki üzeri eksi on iki ile eksi on sekiz toplarsam ne olur? iki üssü eksi otuz. Eksi otuz geldi. A değil. B'ye bakıyorum. iki üssü eksi otuz sekiz, iki üssü sekiz. Tabanlarım aynı. Üstleri topluyorum. Eksi otuz sekiz ile artı otuz sekiz ne yapar? Eksi otuz sekiz artı otuz sekiz. Artıdan daha büyük olduğu için iki eksi otuz geldi bu da. Değil. C'ye bakıyorum. iki üssü kırk çarpı iki üssü eksi onu yukarı nasıl atıyorduk? iki üssü eksi sadece artı oluyor. iki üssü on olarak. Şimdi burada tabanlar aynı. Üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. iki üssü elli geldi. C şıkkında değilmiş. D'ye bakıyorum. iki üssü on sekiz bölü iki üssü eksi kırk sekiz demiş. iki üssü on sekiz aynen kalıyor. Eksi kırk sekizi ne yapıyorum? Yukarıya atarken iki üssü artı kırk sekiz şeklinde atıyorum. Tabanlarım aynı oldu. Üstleri topluyorum. kırk sekiz eksi on sekiz bana neyi verdi? iki üssü otuz. Cevabım D. Tamam, bunu şöyle çözelim.
Yeniden açalım.
Buradan bir.
Hemen.
Tamam.
Kaçıncı sayfadayız? Beşinci sayfa.
Beşinci sayfa. Hı, şurada kalmıştık galiba ya.
Bir saniye hocam. Şu kadar. Bunu çözdük.
Yok. Hı, bunu çözdük, evet. Şimdi burada kaldık. Tamam. Teşekkürler. dört üssü dört sayısının yarısı aşağıdakilerden hangisidir? Üslü sayılarda böyle bir ifade verip yarısını sormayı e, çok seviyor ve bunu hala lisede de soruyor. Direkt bunu dört üzeri iki diyen arkadaşlarımız oluyor. Sürekli de olacak galiba. Biz bu soruları ne yapıyoruz? dört üssü dört üssü dördün yarısı deyince yazamıyorum. Renk seçiyorum. dört üssü. Zekeriya hocam. Kalemi seçem. Bir şey oldu burada. Yazmıyor şu anda.
Yazmadım.
Hı hı.
Tekrardan.
Oradaydık sanırım.
Hı hı, evet, burada kaldı. Hı, tamam, teşekkür ederim. Tamam. dört üssü dört sayısının yarısını sormuş. Yarısı ne demek? ikiye böleceğiz. Peki dördü ikinin ikinci kuvveti şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Bunun bana dördüncü kuvvetini istemiş. Bölü iki. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu ikisini çarpıyoruz. iki üssü sekiz bölü iki. Burada görünmeyen bir birim var. iki üzeri sekiz. Bu artı olduğu için eksi olarak yukarıya gelecek. Eksi bir. iki üssü yedi. Cevabım D'ymiş. sıfır virgül beş ifadesinin dördüncü kuvvetini sormuş. Hangisine eşittir? Bu neye eşit? beş bölü on. Bunun dördüncü kuvveti demiş. beş bölü onu ben sadeleştirirsem her tarafı beşe bölüyorum. Burası bir, burası iki. bir bölü ikinin dördüncü kuvvetini soruyor. birin dördüncü kuvveti zaten bir. ikinin dördüncü kuvveti ne demek? bir, iki, üç, dört tane ikiyi çarpıyorum. Buradan dört, buradan dört geldi. bir bölü on altıymış cevabımız. Bir izci kampına Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden eşit sayıda öğrenci katılmıştır. Bu öğrencilerin konaklaması için hazırlanan üç üstü altı çadırın her birinde üç öğrenci kaldığına göre bu kampa Ankara'dan kaç öğrenci katılmıştır? Şimdi üç üzeri altı çadırım var. Her birinde de üç öğrenci var. üç üzeri altı ile üçü çarparsam toplam öğrenciyi bulabilirim. Ve seksen bir ilden geldiyse ben bunu o zaman seksen bire bölüp bir ilden ne kadar kişi geldiğini görebilirim. seksen biri ben üslü ifade olarak yazmak istersem seksen bir üç dokuzun karesidir değil mi? dokuzun karesi. Peki dokuz da üçün karesi şeklinde yazabilirim. Yani üçün dördüncü kuvvetine eşittir diyebiliriz seksen bir için. Buraya üçün dördüncü kuvveti diyorum. Burada tabanlar aynı. Üstleri topluyoruz. altı ile biri topladım. üç üstü yedi. Yani benim benden istediği üç üstü yedi bölü üç üzeri dört. Eşittir diyorum. üç üzeri yediyi aynen yazıyoruz. Artı dört ne oluyordu? Eksi dört olarak yukarı çıkıyordu. üç üstü yedi eksi dört üç üzeri üç. Cevabımız Adana. üç üstü on iki adet cevizi dokuz kardeş aralarında eşit olarak paylaşırsa her bir kardeşe kaç adet ceviz düşer demiş.
üç üzeri on ikiyi dokuz kardeş paylaşıyorsa üç üzeri on iki bölü dokuz diyorum. Eşittir. üç üzeri on iki. dokuzu üçün karesi şeklinde yazabilirim. Şimdi artık işimiz çok kolay. üç üzeri on iki. Burası artı iki ise yukarıya ne diye geçiyor? Eksi iki diyoruz. Tamam. Şimdi üç üzeri on ikiden iki çıktı. üç üstü olmuş. Cevabımız Bursa. Şu an bugünlük sorularımızın sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.